Köpeğin de kulübede olması gerekir ya. Şimdi Kedi hani balığı yer ya. Sonra şey.
Vay, insanlar gerçekten resim konusunda bayağı iyisin.
Yaz kursu için. Hayalimdeki oyun, oyunu resim edeceğiz.
Buraya boş zamanlarımı değerlendirmek için geldim. Hem satranç bilgimi de geliştirebilirim bu sayede. Yani e, güzel aktiviteler yapıyoruz burada. Origamiye katıldık. Bir sürü e, origamiden eşyalar yaptık. Cüzdan veya kalem kutu gibi şeyler yaptık. Matematik oyunları, e, okulda biraz unutmuş olduğumuz matematik bilgilerimizi e, bir daha hatırladık. E, sonra spor oyunlarında bedenimizi dinç tut, dinç tuttuk.
Bugün burada satranç dersi görüyoruz. Yani satranç öğreniyoruz. Öğretmenimiz bize oldukça yardımcı oluyor.
Ee, satrançımızı geliştiriyoruz yeni.
Daha önceden biliyor muydunuz yoksa burada mı öğrendiniz?
Ya daha önceden birazcık biliyorduk. Burada daha çok kurallarını falan öğrendik.
Öğrendiniz peki.
Evet.
Diğer kurslara da katıldınız mı?
Diğer kurslara da katıldık. Bugün yaz okulundayız. Ee, önceden gitar kursundaydım. Ee, origami yapıyoruz, el becerilerimizi geliştiriyoruz. Spor oyunları oynuyoruz. Daha sonra matematik oyunlarında gelişiyoruz.
Yaz tatilinizi bu şekilde değerlendiriyorsunuz.
Bunun gibi. Hı hı. Boş zamanlarımızda eğlenmeye çalışıyoruz.
Öğrencilerimize yönelik çeşitli atölyeler e, hizmetini sunmaktayız. Şu anda e, Emek Yetenek Evi olarak yaz okullarımız mevcuttur. on altı Temmuz'da başladı, sekiz Ağustos'a kadar e, devam edecek ve e, yaklaşık otuz öğrencimiz e, bu kurslardan yararlanmaktadır. dört, beşinci ve altıncı sınıflara yöneliktir bu kurslarımız. E, ne var ki e, şu an bu kursların içeriğinde tek bir atölye değil, birçok atölyeden faydalanılıyor, faydalanıyor çocuklarımız. Bunların içerisinde e, matematik oyunları, akıl zeka oyunları, e, sahne sanatları, nöral gelişim gibi birçok atölyeyi kapsamaktadır. Okullarımız bittikten sonra da Ağustos ayında L G S öğrencilerimize yönelik bir deneme sınavımız olacak. Daha sonra L G S öğrencilerimize yönelik yine yıl boyu sürecek, e, derslerimiz olacak ki burada, e, bizim E, sosyal bilgiler, matematik, fen bilgisi, Türkçe derslerimiz mevcuttur ve e, bu alanlarda dört tane de öğretmenimiz vardır. Ee, çocuklarımız ne var ki bu sene ilki oldu. L G S sınavına yönelik ilk defa bir e, kurs verildi. Bu sene ikincisi olacak ve e, önemli başarılara imza atacaklarını düşünüyoruz biz.
Nokta insan ev, kapı ya da denk gelen hocam bu benim kağıdım diyen bana söylesin. Şunu seçtim.